Evet seyircilerimiz, Nurgül'le Emre konusunu kapattık. Nihayet bir Mart'ta boşanma kararı aldılar. Beklediğim karardı. Onlar hayatta bir arada yapamazlar. Annesi haklıydı. Şimdi Ayşe'ye geçiyoruz. Ayşe hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk Seda abla.
Ayşe çocuğum bak iyi dinle. Kocanı getirttirmek istiyorum, getirttiremiyorum yavrum. Bu adam başka bir sevgili bulmuş. Acaba ne hissediyorsun? Ne diyorsun? Burada mı kalacaksın? Gideceksin mi yavrum? Artık bir şeyler yap. Kocanı getirttiriyorsan da getirttir artık yavrum. Ne diyorsun yavrum?
Seda abla. Bak Ayşe, ben hala Ali'nin beni sevdiğini herkese söylüyorum. Burada sana da söylüyorum Seda abla.
Evet yavrum.
Herkes ben, bana inansın artık. Ali beni çok seviyor. Çünkü neden? Annesi aramızı bozuyor Seda abla. Zeynep Hanım aramızı bozuyor. O buradan gitsin. Ben zaten evliliğimizi kurtarmak için Ali benimle barışsın, uzaklaştırma kararı alacağım Zeynep Hanım'a. Eve bir daha giremeyecek. Biz mutlu mesut yaşayacağız Seda abla. Hep bu evliliğimizin bozulması bu Zeynep Hanım'dan oldu Seda abla.
Evet yavrum.
Şimdi ben sana anlatacağım şimdi. Pazartesi günü canlı yayın görüntülerini açalım. Ali'nin buraya bağlandığı görüntüleri.
Evet yavrum.
Bak orada ne yapıyor? Orada şifre var Seda abla.
Şifre var.
Böyle tam iyi bir şey söyleyecek. Tam iyi bir şey söyleyecekken diye dudağını ısırıyor Seda abla.
Ah.
Tam ağzına iyi bir şey çıkacak.
Ah.
Söylememek için dudağını ısırdı Seda abla. Bana seni seviyorum diyecekti. Söylememek için dudağını ısırdı Seda abla. Sonra o günde e, bana dedi ki Seda abla dedi ki bana sürekli mesaj atıyor. Buraya bağlanıyor. Kalbimde yoksun, kalbimde yoksun. Kalp kelimesini kullanıyor Seda abla. Demek ki bana kalbinden duygular besliyor Seda abla.
Sana şifre gönderiyor galiba Ayşe.
Evet, kalp diyerek şifre gönderiyor. Ben anamdan korkuyorum, Zeynep'ten korkuyorum. Ben sana kalp kelimesini gönderiyorum diyor Seda abla. O yüzden beni sev Ali seviyor Seda abla.
Evet Ayşe. Seni seviyor da peki niye diyor başka sevgili buldum diyor adam kız.
Seda abla o bana bir beni üzmek istiyor birazcık. Çünkü neden? Ben ona çok çektirdiğimi düşünüyor Seda abla. Ondan dolayı da olmadı Seda abla. Çok çektirmedim Seda abla ben ona. Ben sadece Zeynep Hanım'dan korktuğum için babamın evine gittim. Doğumlarımı orada yaptım Seda abla.
Ayşe. Ne yap et Ayşe Ali'ye seslen buraya gelsin yavrum artık. Yani seni burada daha fazla tutamayacağım. Haberin olsun. Ali geliyorsa gelsin.
Seda abla ben buradan gitmem. Babam da gitmez, ben de buradan gitmem. Ne yaparsanız yapın ben gitmem. Ali buraya gelmeden, he Ali zaten o gün bir de şifre verdi yine. Dedi ki annem ve dedi, babam dedi, oradan gitme babanla annem dedi, bu oradan gitmeden dedi ben dedi oraya gelmem dedi Seda abla. O yüzden şifre verdiği için de ne dedi biliyor musun?
Ne dedi yavrum?
Yani Zeynep Hanım buradan gönderiyorsunuz. Ali öyle gelecek buraya. Annemi göndermeden gelmem dedi Seda abla.
Öyle gelecek. Hadi Zeynep Hanım'ı gönderin gelecek. Ama gönderemezsiniz ki, gitmiyor kadın. Oturmuş gitmiyor.
Ayşe ben senden korktum vallahi. Ya sen bu Ali'yi de getirtirsin buraya.
Getiririm Seda abla.
Getirirsin.
Gelecek Seda abla. Gelecek. Kızımız için gelecek Seda abla.
Neyse programımıza burada son veriyoruz. Bakalım bakalım yarın neler olacak? Tüm seyircileri bekliyoruz.
Gelecek Seda abla.